Herkese selamlar arkadaşlar. Ben ZodiacS. Bugün yanımda Emirhan ve Yahya var ekipten. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Yahya sen de Emirhan konuşabilirsin kanka.
Hoş bulduk.
Arkadaşlar burada tüm şu anki yanımdakilerin tüm kanalları aşağıda, aynen hepsini altta bulabilirsiniz kanallarını.
Selamlar.
Onlara da abone olursanız sevinirim.
Kusura bakmayın biraz beklettim. Kanka heyecanlıyım bu arada.
Sıkıntı yok.
Sorun yok.
Evet, adamın 2.7 bin abonesi var ve çok heyecanlı. Bugün bed kaplamadan oynayacağız arkadaşlar ve 3v3'teyiz çok zor bir şekilde.
<laughs>
Harbiden gerçekten çok heyecanlandım. Genel olarak tamamdır.
Heyecanlanma bro.
Ben Elmaslara gideyim hemen bir şart mı saçayım?
Tamamdır.
Vallahi bir heyecanlıyım şu an gerçekten.
Ya sen benim altımı kırmaya mı çalışıyorsun anlamadım ki.
Yok abi ya. Ay, estağfurullah.
Belli. Hemen bize zümrütleri toplayıp geri gelelim kanka.
Aynen.
Ah be, şimdi obsidyen yapmak vardı.
Dört var. Dört var şu an. Aa, obsidyen yapamayacağız ya.
Tamam. Bunları
Cidden yapamıyoruz. Furkan'a şey çekeriz hemen.
yok yok, Emirhan sana çekelim kanka.
Set çekelim Furkan sana.
Sen daha iyi oynuyorsun bizden.
Kanka vallahi sana çekelim.
Eyvallah o zaman.
<chuckles>
Hadi bir önceki
Ben şimdi şey yapacağım. Keskin kılıçları açacağım.
tamamdır, sıkıntı değil. Ben de Sedat Peker'in Peki'yle oynuyorum kanka. Davalık olacağız.
<laughs>
<laughs> Bak ne zaman bunu desem gülmeye başlıyor bu.
Bu arada kırmızılar geliyor. Kırmızılar full takım geliyor, haberiniz olsun.
Aa, kırmızı geldi.
Tamam.
Abi risk risk. Elmasları attım. Abi geldi. Tamam tamam tamam, bunu attık.
Helal.
Güzel. Diğerleri de geliyor. 3 kişi geldiler toplam.
Elmas kılıcım var.
Tamam bunu da attık. Güzel.
No, TNT attı, TNT attı.
Abi
Tamam, o da gitti.
Bir şey yapamaz.
Tamam, ölmedik ölmedik. <laughs> Kim, o sonra ne patladı orada ben onu anlamadım. Ananı avradını, elmas kılıç gitti.
bu arada bed bizim yarısı kaplanmış gibi bedin. Elmas kılıç mı? Abi.
Olsun olsun, kaybetmedik ki, o yeter şimdilik. Bu arada arkadaşlar bir arkadaşım 3 tane skin üyeliği çekilişi yapıyor. Onun kanalını da altta bulabilirsiniz. Nasılsınız?
Kırmızıyla ortada vs atıyorum.
<laughs> Bekle geliyorum.
Aa, dört canı kaldı.
Allah'ım ben çok heyecanlıyım ya.
<laughs> Heyecanlanma reis.
<chuckles> Vallahi çok heyecanlandım. Genel olarak ilk defa bir kanalda konuk oluyorum diyebilirim.
Aa, bundan sonra heyecanlanmazsın artık.
Oba, ben öldüm galiba.
Aslında Yahya'nın bir videosu.
Emirhan abi ses gitti bu arada.
Yo, geliyor hala.
Ses mi gitti şu an?
Hayır, geliyor.
Güzel.
Heh, geliyor şu an.
Yahya'nın interneti sorunlu galiba.
Tamamdır.
Kırmızı ortada geliyor iki kişi.
Tamam.
Kırmızı da var ya bize taktı.
Kazanamazsak bak, kazanamazsak da güzel bir maç yaptık ya bu arada. İyi savunduk.
Kazanacağız abi ya, kazanacağız. İnşallah kazanacağız.
Aynen, hep böyle giriyoruz ama kötü olarak çıkıyoruz ama artık yapacak bir şey yok.
Elimizden gelenin en iyisini yapacağız.
Evet beyler beyler, suyu kesmesin bunlar ha, bak sudayım şu an. Görmüyorlar ama beni.
Geldi, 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 geldi.
Arkanızda bir tane daha var.
Yok, tamam.
Geldi, geldi. Abi tamam tamam, bu gitti. Ha, bu da gitti.
Güzel.
Tamam, güzel.
Oo, çok fena kurtuldum. Videoda görürsünüz var ya. Bir tane daha geliyor bu arada. Bu arada kırmızıların da yatağı kaplı değil. Çok güzel.
Abi,
Ama benim de canım çok az ama deneyeceğiz bir şeyler bakalım. Aa, oh, gene ikinci kurtarışım var.
abi kırmızı
Kırmızı taktı bize ya.
sıkıntı bu arada, atlayacak şimdi.
Taktı bu bize.
Harbiden büyük sıkıntı. Havada almamız lazım bunu mümkün olursa.
Tamam, ben şu an zaten basilerine daldım da 3.5 kalple vallahi ne yapabilirim onu ben de bilmiyorum. Bak öldüm.
Atladı. Ay lütfen sen at.
Tamam tamam.
Abi ya gitti.
Tamam tamam yata.
Sıkıntı kırılabiliriz her an, haberiniz olsun. Atladı.
Kırıldık mı?
Helal.
Kırılmadık.
10 saniye.
Bak biz yatağı kaplamış, biz yatağı kaplamamışız da yanındaki her tarafı kaplamışsınız ama nedense.
10 saniye. Kırılmadı, güzel. <chuckles> Ya ya. <chuckles> Orada bir şeyler yapıyordu en son.
Aynen. Ama yani kesinlikle video için değil.
Evet.
Yok valla bu arada yukarı çıkmak için yapıyorum.
Bak dörtlüde biz kötü oynuyoruz da üçlü yine de biraz iyiyiz ya.
Üçlü daha iyi abi. Bed kaplamadık sonuçta bir de.
Bir de düşünün, bed kaplasak var ya biz alırdık bunu.
Kaplamadan şu şekilde
Obsidian olmuştuk çoktan.
size güzel bir sürpriz yapacağım. Şöyle ve şöyle.
Oo eyvallah eyvallah.
Vay.
Kral. Oo ben öldüm ama kral. Tamam, çok
Abi gel kanka, ben sana atayım kanka. Gel kanka al.
tamam.
Sana atayım şunları. Hızlı başla kanka sen.
Tamam. Bu arada var ya, ilk defa Emirhan geldi kanala. Allah o da teşekkür ediyorum geldiği için. Altta dediğim gibi Yahya'nın da arkadaş Yahya Demir'in de kanalını bulabilirsiniz.
Rica ederim, ne demek.
Arkadaşlar burada çok kısa zamanda 38 abone olduk. Çok teşekkür ediyorum için. İlerleyelim bakalım.
Kırmızı bu arada bize full saldırıyor abi.
Bu oyun tek part olacağı benziyor.
Çünkü zaten tamam, kırıldık.
Abi geçti geçti geçti. Hayır hayır hayır, kıracak ya.
Kırıldık kırıldık, gitme.
Ah be.
Tamam tamam, kırıldık, bu bir şey olmaz. İkinci partta da bir bakalım, yataksız oynama, yataklı ay kaplamalı oynamayı deneyelim. Bakalım onda ne yapacağız. Mavi zaten obsidian olmuş, bu kazanma şansımız kalmadı.
Abi ölmemeye bakalım, ölmemeye.
Şimdi ölmemeye çalışalım yeter.
Çok zor şu an ya.
Çok güzel. İki tane rekt attım adamlara.
Kanka neredesin sen?
Bir şu şeyi alsın.
Ya.
Demir şeyi.
Keşke bir saniye önce söyleseydin. Ama şimdi yaptım.
Oo mis mis. Herkesi öldürüyorum var ya, doğradım doğradım.
Helal olsun kanka.
Oh öldük ama. Bakalım siz ne yapacaksınız.
Öldün mü?
Evet ama canınız sağ olsun.
Hadi be abi.
Alırız be bak. Bu arada ben size info vereyim. Şu an bize gelen kimse yok.
Abi o zaman için kazanacağız kanka bu oyunu. İnşallah.
<laughs> İnşallah inşallah.
Abi inşallah kazanacağız.
Bir sonraki videoda arkadaşlar korku map'i falan çekebiliriz.
Ben bir şey yapayım da elmas kılıç şey elmas kazma yapayım ondan sonra.
Tamam.
Map'i güzel. Aa bu arada kim iksir içiyor? Abi korktum ya ne yapıyorsun?
<laughs>
O zaman ya ben gidiyorum yavaştan. Furkan'ın intikamını alacağım. Onları ezeceğim şu an.
Bakalım. Ben tek
Geliyorum ben.
Burada mavi ortada, mavi
başıma.
Abi bir tık bekle.
ortada
Bak bak, kırmızı tamamen hepsi basisinde kanka.
diyorum.
Maviye saldım, onların obsiden çünkü. Ölse de gelirler. Onlar düşman belirleme.
O abi.
Geldim.
Tamamdır.
Bak sarı da, bak sarı arkanızda.
O zaman şöyle yapalım.
Onun yatağı yok bak.
Burada kırmızıyı alır mıyız sence?
Alırsınız be. Yatağında yiyorsun zaten.
Kırmızılar çok.
Olabilir.
Görünmezlik olsa bak.
Şunu alalım bakalım.
Görünmezlik alsaydınız alırdınız bak.
Güzel.
Bir tane daha geliyor yukarıda.
Bende var görünme.
Aslında
Geldi geldi.
ya şöyle yapalım.
Helal helal helal.
Ya şöyle yapalım. Ya hiç görünmez ya sen burada basalım. Ben onları burada oyalayacağım.
Adam arkanızda, hemen çıkın sen. Emirhan sen hemen çık. Arkanızda.
Şöyle onu bir buraya çekeyim.
Ben buradan nasıl çıkacağım? Ama şurayı düzeltmen lazım abi.
Dur. Ben onu atış. Ha dur ben şurayı düzelteyim. Dur dur dur.
Aha geldi adam üstünde.
Ona abi gördüm seni.
<laughs> Yanınızda mavi var.
Gördüm seni.
Evet ya.
Vurulunca görünmezliği bozuluyor ya.
Abi kimi alalım? Kanka.
Nasıl kırılmadı lan aşağı?
Abi abi nasıl öldüm?
Adamlar zaten obsiden, biraz zordu bu da.
Abi bu oyun çok zorlaştı ya. Bir çare ya ya.
Aynen. Makrolar da çok doldu artık. Yahya arkadaşımız da gitti gibi gözüküyor.
Be.
Yahya'ya bak hele. <laughs> Yahya ne yapmaya çalışıyor?
Helal olsun ya.
Tamam. Hadi ikinci parta geçelim. Bu sefer de yataklı oynayacağız arkadaşlar. Kaplama var.
Arkadaşlar bu
Yataklıysa her türlü bak onun bizde inşallah.
arada aynen. Bu arada abone olup like atarsanız sevinirim arkadaşlar. Hemen ben ortaya gideyim. Siz ikiniz iki yandaki elmasa gidin. Hemen çok hızlı bir şekilde her şeyimiz olsun.
Abi ben şey ya, bu video uzun sürmez mi öyle iki part?
Ya güzel ya. Uzun videolar daha çok sarıyor.
Tamam. Tamam.
Bu videodan sonra bir tane de stok yaparız.
Hadi bakalım. O zaman şöyle yapalım. Ya yat. Evet, sol elmasa ben basayım.
Efendim abi? Tamam.
Tamam, sağ ya da sen bas kanka.
Elmasa ben basayım. Sağ sen bas. Furkan da zaten ortaya.
Ortaya da ben basayım.
Hadi bakalım.
Ben de Craft Rise'ı bir yeniden yüklemem lazım. Artık FPS falan da düştü artık oyun nedense. Lag girmeye çok başladı. Her yerde Sedat Peker'i görüyorum var ya.
<laughs>
<chuckles>
Harbi diyorum. Al.
Sayılmaz bende.
Tamamdır. Sola ben gideceğim.
Bu nasıl pek abi?
Videoda görürsünüz var ya.
En azından ben şu yatağı bir tık kaplayayım ya. Hadi bakalım.
Aa, son bloklarda düştüm ya.
Olsun olsun olsun. Daha bitmedi hiçbir şey. Ben Zümrüt'ü...
Af.
Aa, o Zümrüt alındı beyler. Kusura bakmayın.
Değil ya, ne olacak? Hemen abi hızlı bir şekilde şu elması halledersek.
Ve adam Tamam tamam. Ben sadece gelenler için...
Bak kırmızı bu arada. Aa, tamam güzel.
Tamam, çok güzel var ya. Şu an çok iyiyiz. Çok iyiyiz. Çok iyiyiz. Kırmızı neden zümrütlerin çoğunu aldı ve kaçıyor.
Mavi elmasa gitmiş ya. Kötü oldu.
Bak bak. Bunu aşağı atabilirsem güzel olacak.
Sayılmaz'da 3 tane elmas var.
Çok iyi, çok iyi. Ki şöyle bir sharpness açabilirsek.
Aa, öldüm.
Bu arada bizim base'e görünmez mi geldi abi?
Tamam.
Bir dakika, yanlış mı gördüm?
Yok yok, şu an görünmez alamazlar. Adamlar daha yeni çıktı.
Sorun yok, güzel. Kırmızı bize geliyor.
4 elmas.
İnşallah.
Bak.
Kırmızı iki kişi geliyorlar.
Yatağı aslında bak. Şu kazmayla kırlarını alalım. Çünkü kimsede şu anlık kazma yok.
Aynen abi. Adını unuttum onun.
Bak bak, üstten geliyorlar.
Taşı mıydı neydi?
Ya üstümüzeler. Hemen ben şöyle.
Atlasa şu an alırız her türlü ya. Abi.
Ana. Alabilecek misiniz?
Alırız alırız her türlü alırız da.
Hemen şu arkadan da.
Atlamaları lazım. Aynen güzel.
Tamam tamam, çok güzel çok güzel çok güzel.
Tamam şunu aldık.
Bunu da aldım.
Aa, mavi geldi.
Mavi de geldi, mavi de geldi.
Oo, fena geldi bunlar da.
Abi.
Var ya ne güzel defans yaptı takım var ya, helal olsun.
Target yedik bildi.
Fırına girme kanka, beraber girelim.
Aa mavi beni aldı bu arada elmas. Mavi her an gelebilir, tamam gelmiyor.
Tamam tamam, kırdı bizi ya.
Mavi kırdı. Abi.
Bakamadık.
Şunu var ya. Bu arada bir canı var onun ya.
Neyse, bir defa güzel video oldu aslında.
Of!
Ana. Heh.
Of of of. Hadi abi dur ben size info vereceğim. Burada sadece yay
Bakalım. <laughs> Aynen. Ya da sağa sola saklana saklana gidiyor. Bak üstte sarı var ya.
<chuckles> Yaya mavi geldi arkadan, haberin olsun.
Takım olmak istiyor şu an ama inanma, arkanda da mavi var. Bak tamam seni koruyor şu an ya.
Abi sarı
Makro. Bayağı iyi makro.
Neyse yanıma gelin, güzel bir bitiriş yapalım arkadaşlar.
Bence bu makro.
Neredesin abi? Hadi bakalım.
Arkadaşlar neyse bugünlük bu kadar olsun. Altta arkadaşlar ekibin kanalına abone olmayı unutmayın. Vallahi heyecanlandım bak. Emirhan geldi, ben de heyecanlandım ha.
<chuckles>
Heyecanlanma reis.
Abi gerçekten güzel video oldu.
Evet.
Güzel video oldu gerçekten.
Güzel bir defans sağladık arkadaşlar.
Kesinlikle.
Kazanamazsak bile iyi bir oynayış yaptık. Alttan dediğim gibi hepimiz abone olup like atarsanız sevinirim arkadaşlar. Allah'a emanet. Bye.